Eğlenirken neden bu TikTok platformunda sadece kaos var ya? Neden herkeste kaos var? Yemin ederim ya, yapmayın yani. Genel olarak bakın, bir kişiye söylemiyorum. Burada lafım ne Deniz'e, ne Berke'ye, ne Kürşat'a, ne Aspenya'ya, ne işte Yiğit'e, ne Mehmet'e, hiçbirine değil. Yani sadece içimden geldiği için bunu söylüyorum. Gerçekten artık kaos çıkacak bir sebep bulmayın. Size söylüyorum chat. Size. Yani böyle kötü çıkacak bir şey olmasın, anladınız mı? Bırakın artık yani şu platformda gerçekten eğlenelim. Gerçekten mutlu mesut vakit geçirelim. Ne olur ya. Anladınız mı? Sevmiyorsanız izlemezsiniz. Bu kadar. Ben şöyle söyleyeyim. Ben gidip belki de hani bunu söylemeyeceğim ama neyse. <laughs> Bunu söylemeyeceğim. İşin özü şu ki ortalığı insanlar toplamaya çalışırken lütfen sürekli olarak A dedi, B dedi, C dedi, kaşına dokundu, gözüne dokundu, bilmem ne yaptı, tişörtüne dokundu, saçını çekti, gözünü kırptı deyip insanlara algı yüklemeyin. Amaç algı değil. Ya amacım algı olsa çok daha farklı davranabilirim. Çok çok daha farklı şeyler yapabilirim. Ama yapmıyorum. Çünkü niye? İstediğim şey algı değil. Sadece kendi içimden geldiği gibi davranıyorum. Ha, bu sizin gözünüzde algıysa tamam, eyvallah. Ama ben içimden geldiği gibi eğlenip, içimden geldiği gibi gülüp, içimden geldiği gibi eğer davranıyorsam bu algı değildir. Bu Cemre Solmaz'dır. Cemre böyle ya. Cemre hep eğlenen bir kızdı zaten diyebilirsiniz.